Rüşvet, adam kayırma, torpil neden çoğalıyor?
Üç hastalık, rüşvet, adam kayırma ve torpil bir toplumu yıkan ve yakan virüsler aslında, kanser, hastalık. Ve bunlar var olduğu sürece saadet yok, düzen yok, güven toplumu oluşturmak yok. İnsanların tamamına bu manada huzuru getirebilecek bir durum da söz konusu olmaz. Çünkü virüs olduğu için girdim işte toplumda bir bünyeye, yakıp yıkıyor. Üçünün de ne olduğunu biliyoruz ama ben birer cümleyle yine izah etmek istiyorum. Mesela biz rüşvet deyince ne anlamalıyız? Rüşvet kesinlikle haram olan, öyle şudur budur diye sağa sola çekmeden kesinlikle haram olan, cezası dünyada rezillik, ahirette ateş olan ve Allah'ın lanetini celbeden çok büyük bir günahtır. Ah bir bilsek bu Allah'ın laneti ne demek, titreriz ama çoğu şeyi ne yazık ki hayatımızdan çıkardığımız için bize bu tarz şeyler çok da etki etmiyor. Adam kayırma ehliyet, liyakat ve adaleti ortadan kaldıran ve gerçekten de toplumu huzursuz bir duruma düşüren bir haldir. Torpil ise hak etmeyen birine hak etmediği bir şeyi vermek için aracı olmaktır. Bu ne adına yapılırsa yapılsın, nasıl bir ambalajla yapılırsa yapılsın haram olan bir şeydir. Ve bu üç hastalık bir toplumda olduğu müddetçe o toplumda bizim saadet aramamız, adalet aramamız, ehliyet veya liyakate uygun bir biçimde bir şey, şey aramamız, yani böyle bir toplum hayal etmemiz çok da mümkün değil. Peki benim güzel kardeşlerim, özellikle İslam coğrafyalarında ve bu güzel memlekette bu üç şeyin haram olduğunu bilmeyen var mı Allah aşkına? Bu üç şeyin kötü bir şey olmadığını bilmeyen var mı içimizde? Niye bu bilinmesine rağmen halen önü alınamıyor? Halen insanlar bu noktada çok farklı farklı ve çok acı acı adımlar atmış oluyorlar. E bunun sebepleri var ve gerçekten bu sebepler ortaya konmadığı müddetçe de biz bu hastalıklardan kurtulamayacağız. Bakın en önemli bazı sebepleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi nedir biliyor musunuz? Haram helal dengelerinin sarsılmasıdır. Evet, biz biliyoruz haram helal, biz biliyoruz mesela bu kavramlara aşinayız, hepimiz Müslümanız, öyle ifade ediyoruz. Ama bunu ifade etmek, bu bilginin bilince dönüşmesi aynı şey değil.
Helalin ne demek olduğunu, haramın ne demek olduğunu gerçekten biz içselleştirmeyene kadar, Allah'ın helale nasıl bir karşılık verdiğini, harama ise nasıl bir karşılık verdiğini içselleştirmeyene kadar, Allah'ın haram kıldığı domuz etini yeme meselesindeki hassasiyet ne ise aynı şekilde rüşvet, torpil, adam kayırma meselesinde de bir o kadar bizi ürkütecek ve tiskindirecek bir durum ortaya çıkmadığı müddetçe istediğimiz kadar bilelim. Çünkü içselleştirmediğimiz için bize etki etmeyecek. Bugün neden bazılarına etki etmiyor sorusunun cevabını burada aramak gerekir. İkincisi kanaatsizliğin yayılması. En büyük problem bu zaten. Herkes daha üstte, daha farklı bir şeye. Ya kendi çocuğuna, ya kendi ailesine, ya kendi akrabasına, ya kendi hizbine yani partisine, ya kendine ait olan birisine ait bazı şeyleri düşündüğünde ve hep üst düzey bir şey gördüğünde elindekiyle yetinmeyip, hakkı olanıyla yetinmeyip, hakkı olanı elde etme adına gayret içerisine vermeyip kanaatsizlik adına adımlar atması böyle şeylerin ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Zaten bir yerde kanaatsizlik varsa insaf diye bir şey kalmaz ortada. İnsafın olmadığı yerde de adalet olmaz. Çünkü kanaatsizlik kişiyi bu benim hakkım noktasına gelir. Ha, öncekiler yaptı ben de yapıyorum noktasına getirir. Dolayısıyla orada değerler sıralaması, değer yargıları alt üst olduğu için kanaatsizlik bunların hepsine yol açar. Üçüncüsü şeytanın günahları süslemesi. Nedir şeytan? Şeytan getirip karşımızda al bu içki iç demez. Seni içkiye götürürken bile bir sürü ambalaj kullanır şeytan. Şimdi sana rüşvet aldırtırken rüşvetin ne olduğunu biliyorsan eğer onu öyle bir ambalajlar ki, öyle bir ambalajlar ki hediyeye dönüştürür. Güçlü olman gerekir. Bak güçlü olmazsan seni ezerler noktasına getirir. Sen almazsan şöyle olur böyle olur. Aslında sen almıyorsun, bir yerlere verdiriyorsun gibi bir noktaya getirir. Bir sürü ambalaja. Adam meselesi yani adam kayırma meselesi. E ne yapayım mesela ben yakınlarımla daha iyi çalışıyorum. Onlar beni daha iyi anlıyorlar. Ambalajlarına getirir, başka şeyler oluşturur. Yani şeytanın o günahı süslü göstermek için binlerce senaryosu vardır. O senaryolarını işletir ve netice itibariyle sana o günahı süslü göstererek, cazibeli göstererek seni o noktada farklı bir hale sürükleyebilir. Dördüncüsü dünyevileşmenin artması. Doymak bilmeyen bir nefis taşıyoruz. Eğer bir insan sınırlarını korumazsa ve ben bir müminim, yapmamam gerekenler var, bunları korumam gerekir diye o ilkeleri koruma adına hassasiyet içerisinde olmazsa, dünyevileşme adına hırsı her geçen gün farklı bir noktaya gelirse hepsini burada sayılan hastalıkları da sayılmayanları da yapar ne yazık ki. Sonuncusu da en önemlilerinden bir tanesi de budur: verilecek hesabın unutulması.
O hesap öt koparacak, insanı böyle titretecek bir hesap olmalı. Sahabe mesela niçin bazı mevki ve makamları almadılar? Buradan anlayın. Bir evden bir kurban yeter diye Ömer'in sözü tarihe geçti. Neden? Ya bunun hesabı çok zor, çok zor. Bir dirhemin de hesabı verilecek, binlerce dinarın da hesabı verilecek. Ve gerçekten bir memlekette, bir kurumda, efendim bir yapıda, neyse bir müessesede idareci olan, bu noktada sorumluluk alan birisi bunların hepsinin hesabını verecek. E şimdi bu hesap verme meselesindeki hassasiyet zayıfladığı zaman e ne olacak? Yani ben bugün yaparım, yaşlanınca bir tevbe ederim, işte bir de hacca macca giderim deyip mesele hafife alınıyorsa, e bu kadar iyilik yaptık, bu kadar da kötülük olsa Allah bir şey demez diye Allah'ın rahmetine sığınma adına sığınma ambalajıyla mesele yaklaşılsa insan kendi felaketini hazırlar, farkında da değil. Bakın bir örnek vererek sözümü bitirmek istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabe efendimizi bir yere gönderiyor, bir zekat memuru olarak. Gidiyor o sahabe efendimiz, zekata ait olan malları topluyor. Biraz da kendisine hediyeler veriliyor, özel hediyeler. O hediyeleri de kabul ediyor. Böylelikle Medine'ye geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme o zekat mallarını emanet edince Efendimiz bakıyor ki bir miktar malı o şahıs kendinde tuttu. Bunlar nedir diye sorunca Efendimiz'e o sahabe efendimiz diyor ki bunlar da ya Resulallah bana verilen hediyelerdir. Olayı bize anlatan sahabe efendimiz diyor ki Allah Resulü öyle bir gadaplandı ki onun o gadap halini hadis kitaplarında biz okuyoruz, işte alnındaki o damarın şişmesi, boncuk boncuk te- te- terlemesi, sesinin titremesi onda başka bir hal oluşturdu. O gadapla, o öfkeyle, o sinirle Allah Resulü hutbeye çıktı ve hutbede insanlara bir şeyler söyledi. Size ne oluyor ki? Size bir görev verildiği zaman o görev için gittiğinizde bunlar Allah ve Resulünün hakkı, bunlar da bana verilen hediyeler diye bir ayrım yapıyorsunuz. Siz babanızın evinde otursaydınız o hediyeleri size kim verecekti? Verilmiş hediyelere karşı bile Allah Resulü böyle bir tepki ortaya koyuyor. Sonra ne diyor biliyor musunuz? Haksız bir biçimde aldığınız o şeyler her neyse, bir koyunsa, bir keçi ise, bir deve ise, bir devenin üzerine konulan semerse, o zamanki eşyalar işte, bugün siz bir saatsa, bir kolye ise, işte bir paraysa neyse bugünkülerine siz kıyas edin. Herhangi bir şeyse o yarın kıyamet gününde ona demirden bir azap gibi altında böğüren bir şey, hayvanları öyle söylüyor. Yani böyle dehşet verecek bir halde gelecek ve onun aleyhinde şahitlik edecek. Şimdi biz bunu anlasak ve gerçekten bu ve bunun gibi onlarca rivayeti kavrasak ödümüz kopar ya, ödümüz kopar.
Rüşvet meselesinde inanılmaz derecede bir hassasiyet içerisinde oluruz. Adam kayırma mesela, nasıl böyle bir şeyi bir mümin, bir inanan insan nasıl yapabilir? Ya da torpil, kendi adamını, kendi işte yakınlarını, kendi akrabalarını ya da kendine kendiyle beraber aynı düşüncede olan insanları nasıl bir yere doldurabilir? Yarın bunların bütün hepsinin birer birer hesabının olduğuna inanan bir insan ve hepsinin yarın Allah katında birer birer hesaba konu olarak sorguya çekileceğini bilen bir insan bunu yapabilir mi? Dolayısıyla bizim tekrardan bu noktadaki zafiyetlerimizin giderilmesi gerekiyor. Eğer bilgi bize, bize bizde bir bilince dönüşmese sadece bilmek yetmiyor. Çünkü o bilgi hayatlara aksedebilmesi için, hayatlara etki edebilmesi için bizde bir bilinç oluşturması gerekiyor. Her konuda olduğu gibi bu konuda da Rabbimiz bizlere bilinç versin de hatalar biriktirerek Rabbimizin huzuruna gitmeyelim. Onun bunun hakkına girerek gitmeyelim. Hele hele seksen küsür milyonluk bir memleketin vebalini üstlenerek Rabbimizin huzuruna gitmeyelim. Bu noktada hata etmişsek de o hataların kefaretini ödeyerek Rabbimizin huzuruna gidelim inşallah.